Merhabalar değerli spor severler. Bugün Mehmet Özcan'la birlikteyiz. Hem Galatasaray gündemine değineceğiz ama aynı zamanda milli takımı da konuşmadan geçemeyeceğiz tabii ki de. Milli takım Dünya Kupası elemelerinde Norveç karşısında bir birlik bir beraberlik elde etti. Mehmet Özcan, sen de maçtaydın. Maçtaki gözlemlerin, değerlendirmelerin, yorumların neler olur?
Ben şanslıyım sana göre Melisa, jenerasyon olarak. iki bin iki Dünya Kupası heyecanını fazlasıyla yaşadım ama ne yazık ki sen o kadar şanslı değil.
Hatırlıyorum ben.
Hayal meyal hatırlıyorsun değil mi?
dokuz yaşındaydım, izlemiştim.
Evet. Şimdi iki bin yirmi iki, yani araya bir yirmi yıllık girecek mesafe.
Evet.
Ben şansımızı çok zor görüyorum. Şöyle üçte üç yaparsak evet ikinci bitirebiliriz çünkü son maç Norveç Hollanda deplasmanına gidiyor ama iş ikinci olmakla da bitmiyor.
Evet.
Üçlü playoff, yani iki ülkeyi daha ekart edip Dünya Kupası'na gitmemiz gerek. Çok çok zor. Kuntz'un elinde sihirli değnek yoktu. Neler yaptı? Olumlu hamleler oldu. Örnek verelim. Hiçbirimizin performansından memnun olmadı. Okay Yokuşlu, Enes Ünal gibi isimlere davet gitmedi.
Evet.
Yeni isimler çağrıldı ki Berat'la Berkan Norveç maçıyla ilk kez A milli formayı giydi. Ön alan baskısı uygulattı. Bunu çok Şenol Güneş'in son döneminde alışık değildik. İşte Cengiz topu kaptı, Kerem'e e, gol pasını verdi. Maç boyu da o yirmi dakikalık baskıyı kırdıktan sonra dominant yani bizim e,
Evet. Orta sahayı çok domine ettiklerini söyleyebiliriz. Bizim orta sahada çok eksik kaldığımız noktalarda özellikle bence.
zaten benim milli takımla ilgili karamsar olma sebebim bu Melisa. Orta saha yani ben bunu hep aynı örneği veriyorum.
Evet.
Beşiktaş geçen sezon Fenerbahçe ve Galatasaray'ın kadro kalitesi olarak gerisinde değil ama orta sahası için aynı şeyi söyleyemeyiz. Oradaki Josef Atiba hala bu sezon içinde gayet değerli iki isim ki ona şimdi Pjanic eklendi, Salih Uçan geldi vesaire.
Evet. Evet.
Bizim milli takım altı yediğimiz Hollanda maçı Okay ile Orkun'du göbeğimiz. Okay çağrılmadı, Orkun cezalıydı. Dün de Berkan, Ozan, Hakan'dı. Hakan biraz on numaradan sekiz numaraya kaydı ama şimdi örnek verelim. Ben maç notlarında Berk'e yüksek not verdim.
Hı hı.
Hauge çok iyiydi.
Evet.
Norveç'in merkezi çok iyiydi. Ee, artı galibiyette onlar kaçırdı. Hani birbirinden sonra da iki tane, üç tane net pozisyon var ki bizim bir Cengiz, bizim bir tane Kerem'le pozisyonumuz var gol dışında.
Net pozisyonları vardı kaçan.
Burak'a top gelmiyor zaten. Ee, Zeki'nin performansı çok düşüş içinde.
Evet.
Yani sağ bekte keşke Mert Müldür denenseydi, onu söylüyorum. Ee, Burak Yılmaz zaten uzun dönemdir milli takımda e, yani oyun bu tarz gol atmadığı maçlarda çok da tırnak içinde çekilmiyor Burak'ın performansı. Zaten aday kadromuzdaki tek e, otuz altı yani otuzun genç bir milli takımımız.
Evet.
Yani bu anlamda şanslıyız. Yani jenerasyon iki üç turnuva götürebiliriz ama ben gerçekçi yaklaşacağım. Biz biraz fazla havaya girdik. İşte Fransa'yı geçmemiz ki o Fransa'yı Haziran ayında mağlup ettik. Yani Eylül-Ekim aylarında Fransa'yı mağlup edemezdik. Haziran ayında çoğu oyuncu fiş çekmişti işte. Ama Şampiyonlar Ligi ama kendi liginde şampiyonluk vesaire. O challenge'dan sonra yani Haziran ayında Konya'daki bir atmosfere kendilerini yüzde yüz veremezlerdi.
Hollanda Norveç galibiyetlerine çok sevindik ama futbol şansı çok yanımızdaydı. Bilmiyorum o günden sonra Hollanda'nın kalecisi Tim Krul bir daha kaleye geçebildi mi? Çok kötü performans vardı bizim milli takıma karşı. dört gol hatası vardı neredeyse penaltı dışında. E, Norveç maçı üç kere gittik, gol oldu.
Evet.
VAR'dan döndü. Offside e, direkten dönen pozisyonlar Norveç'in. Ve demin senin sorduğun soru işte orta sahanın merkezi, yani Berat'lı, Ozan'lı bir orta saha düzeniyle ne kadar oyunu hükmedebilirsin? Oyun Norveç'in istediği gibi oldu.
Ozan Tufan'ın performansı belki bir tık daha ileride olabilir diğer isimlere göre diye düşünüyorum.
Doğru, fizik olarak fena görmedim.
Evet, evet.
Bir İngiltere dokunuşu oluyor çünkü orada daha hassaslar kiloya, e, fiziksel duruma ama hani beğenecek oyuncu yoktu açık söyleyeyim milli takımda.
Evet.
Bir Cengiz, o da Leicester ve Roma'dan sonra bu Marsilya düzenli oynamasının e, ödülünü alıyor, öyle söyleyelim.
Evet.
Kerem'i de gol dışında beğendiğimi söyleyemem. E, aday kadro evet Okay ve Enes çağrılmadı diyorum ama şimdi örnek verelim. Ya Kenan Karaman bulunmaz kumaşı da değil. Tamam, milli takıma değerli hizmetleri oldu, savunma yardımı yapıyor ama futbol hep değişiyor artık. Kenan Beşiktaş da şu an kendini kabul ettiremedi. E siz ısrarla Kenan'ı milli takıma alıyorsunuz ki bugün itibariyle de Letonya'ya giden kafilede yok. Çünkü elinden bir operasyon geçirecek. Dün de son dakikada son değişikliği Kenan'la yapıyorsun son bölümde. Halil Dervişoğlu'nu Kenan çıkıyor diye çağırıyorsunuz ki bence ki Halil'i Burak'a direkt alternatif olabilecek potansiyel.
Yani Burak Yılmaz doksan dakika oyunda kaldı. Yerine gerçekten Halil Dervişoğlu ya da Serdar Dursun gibi isimler denenemez miydi?
Ben tam aksine Kenan'ın yerine bir de sana ilave yapayım, yani tam aksine değil, doğru ifade olsun. Ee, Kenan'ın yerine de Halil atabilirdik oyuna.
Doğru.
Taylan en iyi dönemlerinde milli takıma alınmadı. Galatasaray'da performans üst seviyede. Ben şu an Galatasaray'da da taraftarım Taylan'ın Taylan'ın Galatasaray'daki performansı da şu an gayet inişte.
Enerjisi çok düşük değil mi Taylan'ın? Evet.
Yani şu an Berkan bir tık önde. Kötü döneminde milli takımda şans buluyor mesela. Hep böyle gariplikler kadro tercihi. Dediğim gibi biz de o oyuncu satışlarına, lejyoner rüzgarına biraz fazla kapıldık. Yabancı serbest olsun. Onda hiçbir sıkıntım yok. Benim de görüşüm değişmedi ama ben her zaman milli takım havuzunun yerel ligden beslenmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bizim şu an yerel işte bir Uğurcan'ı kaleye koyuyoruz. on tane lejyonerle yolumuzu devam etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Böyle olmuyor. Kuntz'a karşı sabırsız veya acımasız olmayacağım. Ee, Alman ekolüne inanıyorum çünkü benim genel futbol bakış açım artı. Burak Yılmaz'ı çıkartırsak da yirmi altı yirmi yedi yaş ortalama milli takım. Bayağı genç oyuncumuz var.
Evet.
Yani doksan beş sonrası doğumlu çok oyuncumuz var. Yani iki üç turnuva görecek bu jenerasyon. Hakan Çalhanoğlu'na çok bel bağlıyoruz. Hala bakıyorum da yani altmışı geçti sanırım milli olma sayısı. Alt, a, yani bana say desen şu an Hakan'ın aldığı maç hala sayamam ama sana Milan'daki frikik gollerini sayarım.
Ona da çok sabır gösterildi Norveç maçında bence.
Almanya'da sayarım yani.
Kesinlikle. Oradaki performansı çok farklı çünkü.
Olmuyor. Ee, bakalım şimdi Letonya e, üstüne sonra Kasım ayında Cebeli Tarık Kara'da üçte üç yapar mıyız emin değilim ama üçte üç yaparsak ikincilik için şansımız olacağını düşünüyorum ama ikincilikte de iş bitmiyor. Playoff'tan çıkma umudu vermiyor bana o milli takım.
Bakalım biraz hani Galatasaraylı oyuncuları tabii yakından takip etme fırsatı buldum. Berkan Taylan sonradan girdi. Kerem başlamıştı ki Kerem çok daha önce Şenol Güneş tarafından Avrupa Şampiyonası'nda oynatılması gereken bir oyuncuydu. Bu tarz genç oyuncular yani çok konudan konuya atlıyor gibi olacak ama bir Emre Mor'u hatırlıyorum. iki bin on altı bizim o prim tartışmasının yaşandığı kötü turnuvanın tek böyle umut veren, bizim için olumlu hikayesiydi Emre Mor mesela.
Hı hı. Evet. Umut vadeden oyuncusuydu kesinlikle.
Yani bu tarz böyle genç oyuncular rüzgarı yakalamışken oynatmak gerek.
Evet.
Mesela Kerem'i çok genç Şenol Güneş monte etmedi. Kuntz en azından ilk on bir atması bu anlamda doğru. Hani o ön alan baskısında işte Cengiz ve Kerem'le e, golü bulduk. Bakalım daha milli takımı konuşuruz. Daha milli takımdan ne yazık ki bize malzeme çıkar. Ben bunu görüyorum Melisa.